E, robotik lazer teknolojisi nedir ve nasıl çalışır hocam?
Evet. İşte bütün bu süreçlerde yani tedavilerin amacı fıtığın ortadan kalkmasını sağlamak. Teknolojilerden en önemlisi de robotik lazer. Robotik lazer dediğimiz, siz nasıl M R'a giriyorsunuz bir teknoloji, o teknolojiye girerek bizim fıtığa fokuslayarak, yani fıtık ne düzeyde bir fıtığımız var, ne oranda bir fıtığımız var, fıtığın yaşı kaçtır, fıtığın seviyesi nedir, fıtığın formasyonu nedir? Tüm bunları hesaplayarak, kitaplayarak robotik lazere bunu öğretiyoruz. Diyoruz ki arkadaş sen bu hastanın fıtığına şu oranda, şu seviyede lazer terapi yapıyorsun ve fıtığın oradan geri çekilmesini, regresi olmasını sağlıyorsun diyerek vücuttan içeriye bir iğne bile girmeden, bakın çok net bir şey söylüyorum, vücuttan içeriye bir iğne bile girmeden gerçekleştirilen on beş yirmi dakikalık sürelerle, burada tabii dört temel amaç var. Lazer tedavileri yüz yıllık tedaviler. Daha doğrusu lazer teknolojisi yüz yıllık bir teknoloji. Yani sevgili Uğur, e, öncelikle bütün teknolojiler silah sanayi, yani savunma sanayilerinde kullanılıyor.
Evet.
Teknoloji böyle ilerliyor.
Hı hı.
Sonra savunma sanayilerinden sonra sağlık sanayisine, yani sağlık endüstrisine girer birçok konu.
Çok yeni gibi algılanıyor değil mi lazer aslında?
Evet, lazer sağlığa gireli, dünyamıza gireli elli yıllık, yani yüz yıllık, sağlığa gireli de elli yıllık.
Ama eski.
Ama en çok ilk başta işte estetik ve vücudun genel yüzeysel dokularında kullanılmış. Derin dokularda lazerin ne şekilde kullanılacağını, nasıl kullanılacağını bilmiyoruz. Daha on yıla kadar bilmiyoruz.
Etki eder mi etmez mi?
Çünkü fıtık dediğimiz şey vücudun, bakın burada Osman'ı getirdim. Vücudun beş katman derinliğinde, yaklaşık on beş santim derinliğinden bahsediyoruz. Olay derinlerde. Cilt, cilt altı, bağ dokusu, kas, kemik ve fıtık. beş kat derinden bahsediyoruz. Kemiği geçecek ve etrafında sinir dokuları var, damar dokuları var. Tam fıtığa odaklayacak. Yani öyle güçlü bir navigasyon ve fokslama gücüne sahip. Yani bu için, bunun için yüksek teknolojiler ve e, önceden lazeri işte estetikte son yirmi yılda.
Çare midir hocam lazer? Hani bazıları şöyle yapıyor ya, ameliyat olmadan lazer işe yarar mı acaba?
Evet.
Çare midir?
E, o işte on yıl önce ben de böyle düşünüyordum. Yani şimdi yapıp binlerce hasta yapıp sonuçlarını görünce teknoloji hepimizi aldatır.
Evet. Görünce ağrısız, sızısız, ameliyatsız.
Şimdi telefonla ya on yıl yirmi yıl önce ya bir telefona basacaksın, bilmem neredeki annenle görüşeceksin deselerdi hepimiz gülüyorduk, doğru mu?
Tabii. Doğru. Doğru.
Gülüyorduk ya, ha böyle şey mi olur falan. Yani Galile'nin dünya yuvarlak dediği dönemde gibiydik yani. Şimdi de öyle.
Doğru.
Herkes Galile dünya yuvarlak derken birileri de değil diyecek. Yani bu doğal bir şey ama ben teknolojiye inanan, gelişmelere itimat eden birisiyim. on yıl önce bana sorsaydınız ya lazer arkadaş bu oyun mu oynuyoruz falan derdim.
Uygulamış olan biri de.
Ama şimdi tedavi ediyorum. Dolayısıyla son derece etkili, binlerce hasta, binlerce insan üzerinde denemiş, uygulamış e, ve bunların sonuçlarını net bir şekilde görmüş, objektif bir şekilde görmüş bir bilim insanıyız.
Evet. Ne yapalım hocam?
Dolayısıyla son derece etkili.
Stresten uzak duralım.
Uzak
Evet.
Fatih hocamız bize öneriyor.
Çok önemli, çok büyük, önemli bir öneri.
İyi ki geldiniz hocam.
Çok
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum, sevgiler.
Operatör Doktor Fatih Kırar hocam bizlerle birlikteydi. Teşekkürler hocam.